Özellikle yüz binlik planlarda Orhangazi'mize biçilmiş olan elbise bildiğiniz üzere tarım ve turizm. Bugüne kadar ufaklı tefekli belki çalışmalar oldu. Ama bugünden sonra bu anlamda çok daha ciddi çalışmalar gerçekleştirilmesi gerektiğini bizler de inanıyoruz. Artık bunların planları tamamlandı. İnşallah hızlı bir şekilde bunların işlemine geçiyoruz. Bunun haricinde deprem mi oldu? İşte dediğim gibi bu hayatımızın gerçeği. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi büyük mü oldu? Ben anlamadım. Evet, geçmiş olsun diyoruz. Biraz evvel bahsettiğim gibi deprem bu ülkenin bir gerçeği, bu bölgenin bir gerçeği. Onun için gerçekten yapılabilecek en doğru şey bu bölgede dönüşümle ilgili, binalarımızın yenilenmesiyle ilgili en azından bizden sonraki kuşakların huzur içinde yaşaması için bu dönüşüm ve değişimin gerçekleşmesi gerektiğini bir kez daha
Ayakta kimse olmasın.